Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir e, sözleşmeli personel alımımız var. otuz altı tane sözleşmeli personel alımı yapılacak K P S S puanıyla. Lisans, ön lisans ve orta öğretim düzeyinde kadrolar burada yazıyor. Kılavuzu birazdan beraber inceleyeceğiz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, kanalımızı takip edin. Her gün bu tip ilanlar paylaşıyoruz güncel olarak. Bakın burada misal birçok ilan var bu şekilde. Bakın tek tek size kılavuzlarını gösteriyorum. Her gün bu ilanları sizlerle paylaşıyoruz. Onun için kanalımıza abone olup takipte kalırsanız sizlerin de yararınıza olacaktır. Ee, bunu söyleyerek videomuza geçelim. Şimdi öncelikle kılavuza baktığımızda biraz yakınlaştıralım. Evet. Kılavuzumuza baktığımızda arkadaşlar otuz altı tane sözleşmeli personel alımı var. Şimdi baktığımızda hemşire yirmi tane hemşire alımı yapılıyor. Ee, en az altmış beş puan alan, lisanstan altmış beş puan alan arkadaşımız başvuru yapabiliyor. Burada yazan fakültelerden mezun olan arkadaşlarımız bu ilana başvuru yapabiliyor. Burada da çalışacağınız birimin ismi yazıyor. Sağlık teknikeri iki tane alımı var bu ön lisanstan altmış beş puan ve üzeri alanlar başvuru yapabiliyor. Diyaliz bölümünden mezun olanlar. Sağlık teknikeri dört, dört alım var. dört kişilik. Radyoloji ve tıbbi görüntüleme teknikeri alımı yapılıyor. En az altmış beş puanla. Sağlık teknikeri iki kişi ağız diş sağlığından alınıyor. Ee, diğer sağlık personelinden bir kişi alınıyor. Lisanstan perfüzyon bölümünden mezun olan arkadaşlarımızı alıyorlar. Tekniker bir kişi makine programından mezun olan ve bir yıllık deneyimi olan kişileri alıyorlar. Ee, devam edelim. Burada bir teknisyen alımı daha var. İki, iki tane teknisyen alımı. Orta öğretim kurumlarının tarım alanından mezun olan arkadaşlarımızı alıyorlar. Ee, en az altmış beş puan, altmış alanlar başvuru yapabiliyor. Destek personeli erkek alımı bir tane alım var. Ee, baktığımızda orta öğretimin herhangi bir alandan mezun olmak, e, gün itibariyle otuz bir yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Hijyen belgesine sahip olmanız ve altmış puana sahip olmanız gerekiyor. Erkek destek personeli bir kişi daha alımı var. Benzer ve başvuru şartları var. Ekstradan kaloriferci yani doğalgaz belgesine sahip olmanız gerektiğini yazmışlar. Kadın iki tane alım var. Bunlara baktığımızda hemen hemen benzer şartları taşıyorlar. Devam edelim. Burada genel özellikler var. Genel özelliklere tek tek bakabilirsiniz. Zaten yaş şartlarının çoğunu yukarıda vermişler. Askerlikle herhangi bir ilişkinizin olmaması gerektiğini söylemişler. Herhangi bir sağlık sorununuzun olmaması gerektiğiyle ilgili bilgi vermişler. Buraları geçiyorum. Buraları zaten az önce şartlardan da okuduk. En önemli noktaya geliyoruz. Çünkü bu konularda çok soru geliyor. Başvuru şekli, yeri ve zamanı nedir? Arkadaşlar başvuruları üniversitenin Kınık yerleşkesindeki rektörlükten yani üniversiteden yapıyormuşsunuz. Burada o şekilde yazmışlar. Ama şunu söyleyeyim sizlere. E, genellikle bu tip ilanları sonradan düzelterek internet üzerinden başvuruya çeviriyorlar. Bunu da e, söyleyeyim sizlere. Genellikle bir iki gün sonra yeni bir ilan yayınlayıp düzeltme ilan diye üniversiteyi yani Sistem üzerinden, internet üzerinden başvuru yapmanızı online olarak sağlıyorlar. Aklınızda bulunsun. Konuyla ilgili aklınıza takılan başka sorular varsa da yorum kısmından sorun, cevaplarız. Şimdilik iyi günler.